Sosyal medyanın ne denli etkili ve bir o kadar da nasıl tehlikeli bir mecra olduğunu gösteren tipik bir örneği paylaşacağım sizinle. C E O'nun kibirli tavrı, müşterisini hakaret etmesi yirmi yıllık bir çikolata markasını bir günde bitirdi. Bir günde. Adeta her biri dedektif kesilen bazı sosyal medya kullanıcıları şirketin sadece marka taklidi yapmadığını, Elif Aslı Yıldız Tunaoğlu'nun genç yaştaki bu yükselişinin altında yatanın zaafınız varsa kimseye hodri meydan çekmeyeceksiniz. Hele hele eş ya da baba parasıyla bir şirket sahibiyseniz, mal mülk sahibiyseniz başkasının gözüne sokmayacaksınız. Merhabalar sevgili dostlar. Bugün değişik bir konu, gerçekten de değişik ama hepimizi ilgilendiren bir yanı da var. Nedir bu? Sosyal medyanın ne denli etkili ve bir o kadar da nasıl tehlikeli bir mecra olduğunu gösteren tipik bir örneği paylaşacağım sizinle. Şimdi bir müşteri satın aldığı çikolatanın küflenmiş olduğuna dair fotoğraflarını çekip markanın C E O'su Elif Aslı Yıldız Tunaoğlu'nu da etiketleyerek LinkedIn'de paylaşıyor. Şimdi müşteri veli nimettir. Müşteri haklıdır. Ama ve lakin Patiswiss'in C E O'su bu ürünler asla küflenmez biliyor musun diye başlayıp karşında dev Migros ve biz varız diye devam eden kibirli bir yanıt verince, hakaret edince, hatta işte avukatlarımız devreye girecek, sen görürsün gününü falan tarzında bir cevap verince sosyal medyadan tepki yağdı Tunaoğlu'na. Hatta e, X'te trend topic oldu, bir numara oldu. Hal böyle olunca Migros ve Carrefoursa Patiswiss'in tüm ürünlerini satıştan çekti. Sonrasında çorap sekiyor gibi geldi. Ne geldi peki? C E O'nun kibirli tavrı, müşterisini hakaret etmesi yirmi yıllık bir çikolata markasını bir günde bitirdi. Bir günde. Bir kere önce e, arşivden çıkan e, onunla ilgili bir video var. Sosyal medyasından paylaşıyor. Nasıl bir kibir abidesi olduğunu, nasıl bir e, yani masasında kitaplar var, o kitapları e, değerlendiriyor. Yani ben daha iyisini bile yazarım diyor. E, evet yazdı, daha iyisini yazdı, tarih yazdı. E, <laughs> sosyal medyadaki bir yanıtla yirmi yıllık markasını bitirdi. Önce o videoyu izleyelim. Buyurun.
Kitaplarımı. Ne okuyorum, ne yapıyorum, her şey var. Her şeyi okuyorum. Çok okuyorum. Ufuk Tarhan bunu bana göndermişti, merak ediyorum. Buna bakacağım. Ekonomi okuyorum biliyorsunuz. Her şeyin en iyisini okuyorum. Kokteyli bile okuyorum. Creative Thinking Book, bunları zaten çok okuyorum biliyorsunuz zaten. Hani marketing, markalama, artık iyice uzmanı olduk. Görünmeyen kadınlar, bunlar hediye gelenlerdendir. Alışkanlıkların gücü. Bu beğendiğim bir kitap olarak yapmışlar, onu almıştım. Scaling Up. Bunlar hep çok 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 güzel kitaplar bu arada. Şirin Dengeli Yaşam Sanatı. Bakın bunlar Demir'indir. Mutlaka yan yana okumak istiyorum çünkü. Bunlar güzel. Bunlar çok güzel ki kitaplar. Mesela şurada bir nöromarketing var. Bence daha iyi olmalıydı. Ben daha iyisini yazarım. Geçen böyle bir kitap aldım mesela. Peanut Butter. Zor Çocuk. Yeşil Pasaportumun kabı. Ve bu çok önemli bence. Şu da güzelmiş bak. Zirvedeyim canım, duymuyorum. Hadi bakalım. Bu da bana böyle gelen hediye.
Şimdi bu e, genç C E O sosyal medyada oluşan tepkiler üzerine e, önce özür diledi. E, sonra da e, yönetim kurulu başkanlığından istifa ettiğini kamuoyuna duyurdu. Ama tepkiler bitmedi. Tepkiler durmadı çünkü e, tabii o güne kadar ben bilmiyordum. Eminim siz de bilmiyordunuz. E, meğer bu bir aile şirketiymiş. Aile şirketlerinde istifa olmaz, bunlar insanları kandırıyor diye tepkiler peş peşe devam etti. Bu arada e, Türklerden gelen yoğun şikayetler üzerine İsviçreli çikolata markası Patiswiss, Türkiye'de gündem olan Patiswiss markasıyla bağlarının olmadığını, ancak ve lakin daha önce bu şirkete karşı çalındı marka nedeniyle dava açtıklarını açıkladı. Şimdi böyle olunca ne oluyor? Ben çikolata yemediğim için bilmiyorum ama eşim söyledi, bu e, Patiswiss önemli bir, e, pahalı bir çikolata markasıymış. Ben bilmiyorum. Sonuçta e, bu Patiswiss'in sitesine baktığınız zaman bu Tunaoğlu'nun C E O'luğunu yaptığı şirkete ya da markaya bizim tatlı hikayemiz diye başlıyor. Yani nasıl bir kurulduğunu. Patiswiss iki bin dört yılında Ankara'da kurulan İsviçreli çikolata uzmanlarının rehberliğinde çikolata üretimine başlayan butik bir çikolata markasıdır diyor. Dikkat ettiyseniz bir İsviçre markasının distribütörlüğünden bahsetmiyor. Ee, sadece İsviçreli çikolata uzmanları rehberliğinde. Onlar da hazırlıyor demiyor. Telefonla demek ki ee, ya da görüntülü bağlanıyorlar. Şunu yapın, bunu yapın. Ne de başta öyleydi. Sonradan kendileri yapıyorlar. Artık bilmiyorum. Fakat e, adeta her biri dedektif kesilen bazı sosyal medya kullanıcıları e, Sark bu şirketin sadece marka taklidi yapmadığını, Elif Aslı Yıldız Tunaoğlu'nun genç yaştaki bu yükselişinin altında yatanın gönül ilişkisi olduğunu ortaya çıkardı. Peki ne demek bu? Şimdi liyakatla değil, e, yaptığı evlilikle bu C E O'luğu kazandığını anlatan detaylar çıktı ortaya. Şimdi LinkedIn'deki C V'sinde Tunaoğlu, Patiswiss'ten önce Karel Elektronik'te savunma üretim ve üretim baş mühendisi olarak çalıştığını yazıyor. Genç eşinden boşanan Elif Aslı Yıldız Tunaoğlu, şirketin sahibi Sinan Tunaoğlu ile evleniyor daha sonra. Tunaoğlu'nun kendisinden kırk yaş büyük olan eşi ve patronu ile çektirdiği fotoğrafları sosyal medyada kullanırken sadece mutluluğunu dile getirmediğini görüyoruz. Genç kız, genç kızları da tavsiyede bulunuyor. Diyor ki, dünyadaki en şanslı kadınlardan biriyim. Yine gelsek dünyaya tek şartımız olurdu beraber yaşamak, beraber ölmek.
Lütfen size değer vermeyen, insan olmayan erkeklerden uzak durun. Yani buradan da bir e, boşandığı eşine gönderme yapıyor. Yarın öbür gün o eşi de ortaya çıkarsa, e, açıklama yaparsa hiç şaşırmam. Sonuç itibariyle <clears throat> Tunaoğlu'nun e, linkinden, linkinden, linkinden profilinde e, şöyle bir vurgu da var. E, Hacettepe Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Yüksek Lisans Programı'nı iki bin on üçte tamamladığı yazılı. Ancak Hacettepe'de öğretim üyesi olan Erdi Daşdemir sosyal medya hesabından şunu yazdım. <laughs> Böyle bir mezunumuz yoktur. Çünkü programın program ilk mezunlarını iki bin on beşte vermiştir. Yani iki bin on üçte, iki bin on iki, iki bin on üçte almış, açmışlar bu bölümü. Yüksek lisans bölümünü. iki yüz on beşte de ilk mezunlarını verdi. Dolayısıyla e, Hacettepe Üniversitesi'nin <clears throat> Endüstri Mühendisliği Yüksek Lisans programı başlamadan e, eğer tarihte bir yanlışlık yoksa bitirdiğini yazıyor. Ama e, Hacettepe'de öğretim üyesi olan bir kişi de çıkıp e, açık ve net bir şekilde böyle bir mezunumuz yoktur diye yazıyor. Şimdi <clears throat> Türkiye'de düşene tekme atanın atasporun sayıldığı bazı sosyal medya kullanıcılarının bugün kimi linçlesek diye nöbet beklediği bir ülkede yaşıyoruz. Böyle bir ülkede yaşıyorsanız, bir kurumu temsil ediyorsanız ve zaaflarınız varsa kimseye hodri meydan çekmeyeceksiniz. Çekerseniz de o zaman siz insanlar sizin atarınıza gider yapar, sizi doğduğunuza pişman eder. Magazin noterini takip edenler, Alice'yi okuyanlar bilir, yıllardır Alice'de yazıyorum. Her şirket, her insan zaafı kadar güçlüdür. Magazin noterinde çıktığım diğer programlarda defalarca anlattım. Ee, insanlar ve şirketler zaafı kadar güçlüdür. Zaafınız varsa kimseye hodri meydan çekmeyeceksiniz. Yani e, çamdan bir kulede oturuyorsanız başkasının camına taş atmayacaksınız. Sonra oturduğunuz ev başınıza yıkılır. Ondan sonra da e, anamdan emdiğim süte kim pul, pul biber kattı, hayat ne kadar acı diye ağlamayacaksınız. Hele hele Eş ya da baba parasıyla bir şirket sahibiyseniz, mal mülk sahibiyseniz, yani kendi alın terinle kazanmamışsanız onu e, başkasının gözüne sokmayacaksınız. Bu görgüsüzleri biz nerede gördük? Güzellik uzmanları sosyal medya fenomenlerinde gördük. Neredeler şimdi? Tüm mal varlıklarına el konuldu. Bir kısmı e, Dilan Polat, Engin Polat ve evanesi cezaevinde. Yani siz siz olun. Sosyal medyayı kullanırken kırk defa düşünün, bir defa yazın. Yazıp yazıp silin. E, kimseye hakaret etmeyin. Kimseyi aşağılamayın, hor görmeyin. Yani bir kibir abidesinin bir markayı belki kendi de yaratmış olabilir. Bir markayı nasıl bitirdiğini, markayı bitirirken aslında kendini de bitirdiğini örnekleriyle anlattım. Bir sonraki yayında görüşene kadar şen ve esen kalın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın, dostça kalın.